Arkadaşlar şimdi Bursa imzamda olan bir ekibe akşama çıkacak olan sürprizi göstereceğim ve tepkilerini beraber izleyeceğiz.
Oğlum. Peçetem nerede?
Oha!
Şöyle. Nasıl?
Aşırı iyi duruyor.
Gerçekten.
Gerçekten bayağı iyi duruyor.
Ya teşekkür ederim.
Hani video diye söylemiyorum, çok iyi duruyor. Çok iyi.
Beğendin mi?
Evet. Ama ben sana alacağım.
<laughs>
Oha la.
Nasıl?
Bu şey ya.
<laughs> Tamam, ondan bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tam o öyle şey değil mi?
Evet, evet, öyle, öyle. <laughs>
İnanılmaz iyi. Çok iyi.
Çok güzel renkli. Çok güzel.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Ben çok beğendim. Ben alacağım hemen. Çok iyi ama. Oha.
Gerçekten çok güzel olmuş. <laughs> Ben de video göstereyim.
Oha. Çok güzel.
Güzel mi?
Aşırı güzel bu arada.
Aşık oldun. Bayılma, tamam mı?
Dili diyorum saniye arkadan. Ama bu ne? Ama ağlarım.
Ay bir dakika, gözüm doldu.
Ay çok güzel. Beğendin mi?
Ay ağlayacağım.
Ay almıyor.
Oha. O bir dakika. Yalnız çok iyi. Bir daha alacağım ben bu arada. Varan bir daha alacağım.
Ya beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim.
Gerçekten yaşasın.
Forması bayağı güzel.
<laughs>
Oha, aşırı iyi bu arada. Renkleri falan çok güzel. Evet, çok güzel.
Gerçekten beğendin mi?